Bugün
P U B G.
ar arkadaşlar evet bugün e, P U B G ar kuzenim oynuyor. E, bir önceki videomuzda da kar, e, kuzenim Mustafa oynuyor. Bir önceki videomuzda da e, Nospra'mla kuzenim Mustafa oynuyordu arkadaşlar.
Evet.
Şimdi arkadaşlar sizi
Arkadaşlar şimdiki halimi görmek istiyorsanız açayım. Açıyorum. Açtım. Neyse kapatayım. Öyle oynayamam ben. Arkadaşlar bugün bu benim abim.
lan
Şunu ya.
arkadaşlar arkadan gelen sesler bizim sesimiz değildir. Bir video açmış birisi, bir gerizekalı çocuk.
Arkadaşlar, arkadaşlar bunlar var ya.
Ondandır.
Bunlar beni ben bir video çekeceğim. Bana hiç video çektirmediler.
Ben çekeyim de bu pezevenk.
Size küfür etme. Selamünaleyküm baba. Arkadaşlar bu Ömer'in hesabı. Siz benim hesabı görmek istiyorsanız göstereyim. Şimdi buradan V S örümcüne gireceğim. Profil. Kulüpte. Nereye girdim abi?
Can cana, ismi can cana.
Nereye girdim? Baba ben ben ben.
Salak niye kulübe gidiyor?
Tamam, hesabımı gösteriyorum arkadaşlar.
otuz seviyesi var arkadaşlar. Benden iki tane daha çok.
Neye başlayacağız? Kişiler bilgiler mi?
He.
Bak. Bu değil lan.
En fazla ne kadar kill aldın lan sen?
Arkadaşlar bu değil. Arkadaşlar bu. Bu benim hesabım.
Dur, en fazla kaç tane kill almış ona da bakalım arkadaşlar.
Kil almış.
Bakalım arkadaşlar.
Sen altmış altı tane almışsın.
Ben en fazla on iki.
Ben ne? seksen.
He. İyi.
Görüyor musun? Onlar gün, günlük oğlum onlar. Mesela başlayalım hadi. Şu robot da gitmiş mi le? Şu robot olan gitmiş mi? Arkadaşlar ben tek, ben tek kişi oynamayı seviyorum. Yine sende iki tane kıyafet mi var?
He?
Bekle. Görüyor musun? Böyle yavaş kıyafet veriyorsun. Ya bak bak bak.
Gözüm de var. Havalı havalı olduk ya.
Ben küfür ettim. <coughs> Arkadaşlar benim bundan daha iyi hesabım var.
He. Bu benden biraz.
Bende kaplama var. Ama süreli.
Hmm. Bende de vardı, parçaladım.
beş böyle beş günlüğüne.
Ha, bende de vardı.
Aa, kutu açabiliyoruz. Askeri kutu.
Bende de vardı ama parçaladım ve altı yüz şey aldım.
Bekleyin arkadaşlar. Şuradan bir kutu açalım. Askeri sandık.
Ana! Ana!
Kaç dakikalık olacak lan? Video kaç dakikalık olacak?
on.
On mu? On, on az değil.
Ondan sonra oğlum ondan başka çekmiyor. En, en fazla on on bir dakika mı öyle bir şey. Ondan başka çekersen hesap kayıt, kayıt yapman lazım.
Neyse.
Arkadaşlar bunun dediğine bakmayın.
Şimdi.
Arkadaşlar bu kanalın sahibi benimdir yani. Şey, Mustafa'nın da kanalı vardır. Adı Mustafa.
altmış sekiz. Ya Mustafa Pro altmış sekiz.
Evet. Onlara da abone olabilirsiniz.
Bak bu daha iyi oynuyor, bu kötü oynuyor.
İşte geliyor. Azar harika. Ben de bile geliyor. Ee. Burası hastane bile.
Arkadaşlar lütfen çok izleyin ya. Eğer bin abone olursak birazcık yani paramız olur yani.
Ay bir abone olursak bu var ya neydi o? Bu babasının saçını neydi o?
О, русский. О, русский.
Tümle sıfıra vuracak.
Nice P T one.
Değil mi?
Evet, bin abone olursak da şişeceğiz.
Hem de tıraş köpüğü yapacak. Kanalları da atacak.
Ha? Video çekiyor.
Yo, на сосновку. Все на сосновку.
Yanlış bu.
Arkadaşlar siz buna bakmayın. Evet, küçük da var neyse buraya koyayım.
Lan biz.
Az ev.
Arkadaşlar arkadan benim dışımda bir tane video Mustafa ile benim dışımda bir tane kişi konuşuyor.
Arkadaşlar burada az iz var ya.
O gerçek değildir arkadaşlar, video yani.
Arkadaşlar bu gerçek.
Attack the mark.
Atak mi yok? Şu ev güzel gözüküyor bana. Şu ev bana yetebilir.
Attack the mark.
Bu ev benim. Atladığım yerim. Ben buraya bir ara atladığım bana kar doksan sekiz'e çıktığını bilmiyorum. Abo! Kim çabuk geri.
Arkadaşlar bundan sonra bir, bir hafta ya da iki gün sonra ben kendim oynayacağım P U B G arkadaşlar. Onun da videosu gelecekler, gelecek. Sakın kaçırmayın arkadaşlar.
Arkadaşlar benim, benim adım Mehmet. Bak bunlar da bunlar da öyle.
Okey. Okey buldum. U B P buldum. U P P.
Arkadaşlar P U B G'de çok pro olanlar yoruma yazsın.
Atın. Yere yesin. Diyorum.
Kendi klanlarından klanlar sepsek döveci. O on altı.
Arkadaşlar YouTube'dan para da kazanamıyorum çünkü en az bin abone olmam lazım. Para kazanmak için.
on bin on bin. Yani yüz bin.
Yok lan bin.
Yüz bin.
Yani arkadaşlar görüntülememinde e, görüntülenmemde en az dört bin olması lazım arkadaşlar.
Oo.
Lütfen onun için biraz destek, destek verin arkadaşlar.
P U B G çok iyi oynuyor.
Şimdi arkadaşlar bir şey yapacağım. Ama çok saçmalık. Rahat.
Patladı arkadaşlar.
Oo, var şimdi.
<laughs> Bunu bilmeyenler bilmiyorum.
Tamam.
Bilmesinler.
Bombi.
Arkadaşlar çoğu videomuz küfürlü olduğu için özür dileriz.
Arkadaşlar ben Arkadaşlar benim video küfür değil, belki izleyebilirsiniz.
Yok oğlum, bunlar hep tüm videolar çalındı.
Abi git. Ben çalmıyorum ki.
Ya yalan ya yalan atma.
E çalıyor mu?
He diyorlar.
Bir bak lan. Bir arasın bak.
Onda çalınacak, çalınacak. Hep benden de kaldı benden de ya.
Abo.
Asansöre bir de siz adam yok.
Ha kuluç.
Video oğlum.
Kuluçka.
Arkadaşlar bu beni burada dövüyor.
Lan
Aa!
ve bu sabah yenildi.
Bir şey yapacağım ya. Oraya alışveriş yapacağım.
Bu manyak ya.
Oraya alışveriş yapacağım ya.
Bu manyak.
Lan oğlum. Lan bir sus lan.
Arkadaşlar.
Gel lan buraya gel.
Bu hesabı kötü. Belki iyi.
Oğlum oğlum.
Belki de bakabilirsiniz.
Gel lan he.
P U B G videosu çekeceğim.
Gel.
<laughs> Arkadaşlar.
Herkes burada. Bela babası.
Arkadaşlar ben ben mezarcıyım, çok iyi P U B G oynuyorum.
He mezarcısın lan mezarcısın. Lan oğlum sus oğlum.
<laughs> Arkadaşlar ben mezarcıyım.
Algida bo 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 bo.
Bir yaptın mı lan?
Arkadaşlar ben çok iyi P U B G oynuyorum. Mezarcıyım.
Bir yaptın mı?
Arkadaşlar bakın bunlar burada dövüşüyor.
Kim?
Sizi çektik.
Ne yapayım arkadaşlar ya?
Aa popom kaçırıyor. Popom şey oldu. Değil o. Ağrıdı. Kabul et.
Alexander.
İşte canlandır. Dur kaldır, krallandır. Artık
Lan oğlum sen. Sen bittin oğlum. Bu, arkadaşlar bu küfür edenin ağzına vuracağım.
Kalk lan. Kalk. Kalk. Kalk kalk.
Bak.
Yani kalk.
Bakalım.
Şaka mı ben?
Kalk kalk.
Evet,
Kalk diyorum oğlum. Kalk yoksa seni kaldıracağım.
Bak şişe yere atsan ne olur?
Gel lan gel gel gel.
Evet.
Ömer işaret fişer yere alsak ne oluyor ki?
<laughs>
Dönüş.
Ben onu adama sıksam ne oluyor?
Bilmiyorum ki.
Oğlum bir tane Ömer.
Ama bana bakın oynayacağız durun lan.
Küfür ediyor.
Zaten şurada bir video çekin.
Lan küfür ediyor videoda.
Hani on dakikaydı lan.
Kaç dakika? Kapat ya.
Arkadaşlar durun ya bir şu maçı yapayım da.
Oğlum ondan başkasını çekmiyor, çekmiyor. on altı kalın çekmiyor. Özel kayıt istiyor.
Öyle koyayım.
Ömer bir tane.
Olsun zaten bir de zaten ölü bileceğim. Azıcık ölüm de.
Bir daha küfür etme lan videoda.
Mesela bir yerde saydım.
Arkadaşlar küfür edenler olursa yani biz videoda e, size özür dileyeceğiz ve Mehmet çok küfür eden birisidir.
Amına koydum.
Bak hala küfür ediyor.
Ale, ale, hote, hote, afa, afa, bela, boba, apa, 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 alfa, fa, eşe, o, şe, o, şe, alfa, alfa, ala, ala, alfa.
Arkadaşlar bizi dinliyor mu? Arkadaşlar video çekiyor mu? Video mu çekiyor? Arkadaşlar bunu şef oldum. <laughs>
Lan bir sus ya, bir sus ya.
Ay gire bo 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 po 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 po.
Oğlum.
Bir tane kodumu zaten uçuyor.
Oğlum.
Lan seni.
Al sana da Şubat.
Bak şamarı
Malzemeler bende. Ateş. Düşman görülür.
<laughs>
Malzemeler bende. Hadi gidelim meşgul meşgul meşgul.
Arkadaşlar siz malsınız.
Git lan.
Marsiyuk. Marsiyuk.
Salak ya.
Arkadaşlar yani.
Lan bir sus lan, bir sus lan, bir sus.
Dövüşmeyin oğlum.
Bu da bu da sussun ya. Ee,
Arselanlar.
Arkadaşlar.
Agam slice. Beyaz haber bana düşman görüldü.
çekiyorsun sen kolaylıkla dövüyor.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Aferin. Öyle kal.
Düşman görüldü. İşaretliyor.
<laughs>
Susun lan, baş başlıyor baş başlıyor.
Bu, bu gülüyor. Ben dövüyorum da o bu gülüyor.
Helikopter.
Şamar koyayım mı şamarı? Şamar.
Sana ya. Piç.
Ben U değilim.
Ha tamam ben bir şey yapmayacağım. Bu bana vurursa beni öldürür.
Yani götüne sok.
Gel lan buraya şerefsiz.
Aman seni. Ne söylüyorsun lan?
Of.
Ama
Arkadaşlar videoyu kapatıyoruz, güle güle.
<laughs>